Merhaba. Bugün dışı çıtır, içi nemli şinitzel yapıyoruz. Bunun için iki tane tavuk göğsüm var. Yapması için önce iki bardak suyuma yaklaşık beş yüz gram, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da tuz koyuyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Tuzla şeker eridikten sonra tavuk göğüslerimi koyuyorum. Ve yaklaşık yarım saat tavuk göğüslerim bunun içinde bekleyecek. Ardından pişirmeye geçeceğiz. Evet, yarım saat geçti. Tavuklarımın şu an suyunu döküyorum. Tavuklarımın suyunu süzdüm. Şöyle bir peçeteyle kuruluyorum bunları. Fazla un kapmasın diye daha sonra. Ardından benim şöyle bir çekicim var. Tavuğu dövmek için. Ama böyle bir çekiciniz yoksa havan ya da herhangi bir kavanoz altında dövebilirsiniz. Ondan sonra bunu yaklaşık inceltip büyük bir boyuta geçirmeye çalışacağım. Eğer tavuk göğsünüz çok kalınsa ikiye bölmenizi tavsiye ederim. Benim tavuk göğüslerim küçük olduğu için bölmeye gerek duymadım. Evet, tavuklarımı dövdüm. Şimdi tavama yağımı koyuyorum ısınması için. Herhangi bir kızartma yağı olabilir burada. Önemli bir spesifik bir kızartmaya gerek yok. Bunun kaplaması için iki yumurta kırıyorum. Unuma biraz un, tuz koyuyorum. Bu damak zevkine göre değişebilir. Ardından unundaki tuzu karıştırıyorum. Burada aslında aklınıza gelen herhangi bir baharatı koyabilirsiniz. Sarımsak tozu, soğan tozu, hardal tozu, damak zevkinize göre karabiber koyabilirsiniz. Ardından dövdüğüm tavuklarımı önce una buluyorum. Burada tek elimi kullanmak çok önemli. Bu el kuru, kuru elim olacak, bu el yaş elim olacak. Her tarafın kaplandığından emin olalım. Ardından unumun fazlasını silkeliyorum. Sonrasında yumurtaya buluyorum. Son olaraktan da galeta ununa buluyorum bunu.
Galeta yerine neler kullanabiliriz çıtırlık vermesi için?
Kendi yaptığınız ekmek, bayat ekmekleri kullanabilirsiniz. Panko denilen şeyi kullanabilirsiniz. Pane harçları var, bunları kullanabilirsiniz. Burada aslında olay damak zevkinize bağlı. Bizim evde şu an galeta unu vardı. Bunu kendi ekmeklerimizden yaptık biz. Bunu kullanıyoruz. Evdeki bayat ekmekleri mikserden, blenderdan geçirip bu hale getirebilirsiniz. Bu hazır. Bunu sıcak yağıma koyuyorum. Ardından aynısını diğer için tekrar edeceğim. Hazır. Diğerine koyuyorum sıcak tavama. Koydum oldu şu anda. Bunu çeviriyorum. Diğerini de çeviriyorum şu anda. Evet, ilk koyduğum şu an pişti. Bunu yağını süzüyorum. Ardından tabağıma alıyorum. Yaklaşık birkaç dakika sonra yiyebilirsiniz. Evet, şinitzellerim hazır. Size göstereyim içini. İçi gördüğünüz gibi sulu sulu oldu. Dışı da çıtır. Şimdiden afiyet olsun. Bu gibi videoların devamını görmek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.